Son kullanıcılara yönelik ortak tehditler. Daha önce belirtildiği gibi yenilikçi ve vizyon sahibi uzmanlar bulunmaktadır. İnternetin farklı siber alanlarını inşa ederler. Verinin gücünü tanıma ve kullanma kapasiteleri vardır. Ardından kendi organizasyonlarını oluştururlar, hizmetler sağlarlar ve aynı zamanda insanları siber saldırılardan korurlar. İdeal olarak siber güvenlik uzmanları verinin insanlara karşı kullanıldığında ortaya çıkardığı tehdidi tanımalıdır. Tehditler ve zafiyetler, siber güvenlik uzmanlarının başlıca endişesidir. İki durum özellikle kritiktir. Bir tehdit, bir saldırı gibi zararlı bir olayın gerçekleşme olasılığıdır. Bir zafiyet, bir hedefin bir saldırıya duyarlı hale gelmesidir. Örneğin, yanlış ellerdeki veri, sahiplerinin gizliliğini kaybetmelerine, kredi puanlarının etkilemelerine veya kariyerlerini ve kişisel ilişkilerini tehlikeye atmalarına neden olabilir. Kimlik hırsızlığı büyük bir endüstridir. Ancak en büyük riski oluşturan her zaman Google ve Facebook gibi şirketler olmayabilir. Okullar, hastaneler, finans kuruluşları, devlet ajansları, iş yerleri ve e-ticaret daha büyük riskler taşıyabilir. Google ve Facebook gibi organizasyonlar alanlarını korumak için en iyi siber güvenlik yeteneklerini işe alma kaynaklarına sahiptir. Daha fazla organizasyon, kişisel verilerimizin tamamını içeren büyük veri tabanları oluşturdukça siber güvenlik profesyonellerine olan ihtiyaç artar. Bu, daha küçük işletmelerin ve organizasyonların kalan siber güvenlik profesyonelleri havuzunda rekabet etmelerine neden olur. Siber tehditler, belirli endüstrilere ve korunmaları gereken kayıtlara özellikle tehlikeli olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.